Bro. Let's move. Follow me. Aa, dur, bombanız var mı?
Yunan kavurma ha?
Ne lan, ne şüphelendin mi benden ne?
Are you ready bro?
Evet, evet, evet.
Let's bomb.
Is mine. Aa!
Don't.
Don't finish, don't finish, don't finish. You name Cugubugule. Repeat after me. Cugubugule.
Kanka ya.
Üçlü hangar tarafına bir adam indi ama bura değil kanka. Ta uzaktaki üçlü hangar.
I need a weapon.
Oy nereye düştüm lan ben?
I need a weapon.
Weapon. Yavaş lan. Slowly, slowly.
Ya yok ilk ya var ya.
Meto
Kurbanın yanında durmaktansa onun yanında durmak daha iyi ama emin ol.
Lan konuşma, gittin öldün orada sonra <laughs> ağzımı açtırma beni şimdi.
Kur, kur, kurbanın yanında duran ölür net.
I need a weapon.
<laughs> Bak sen yanında değildin oğlum. Ben orada bayağı haşmetli çatıştım ve aldım zaten adamları.
Geliyordum ama.
Sen gelmedin ki. Ben, ben basitler diye aslında geldim.
Allah razı olsun.
Ne aldın lan? Başın aldın. Vurdular seni de.
Niye niye geliyorsam sana ben seviyorum.
Mal, ben bir takım aldım orada. Ondan sonra öldüm.
Tamam olsun sonuç olarak.
Daha gelmesem yaşardık abi.
Tamam da orada da ne yapayım kardeşim? Ben <laughs> şey, Herkül müyüm lan?
Bir takım aldım dedim ya, bir tanesinde tabanca var.
Herkesi mi alacağım oğlum ben?
Bir tanesinin silah var.
Ee ya bu bas bas adamlar vuruyor şey yaptım sanıyor anasını.
Kurşunu var. Sarıyor vurmuşum zaten.
Basit zaten, o yüzden diyorum zaten. Basit. Gelin.
Adama bir kurşun tükürüyor ölüyor ya adam.
A K M'nin kokusunu alayım. Bir şey diyeyim mi? Çok güzel değil mi ama A K M ya? Ağzımı yerim, ağzımı ağzımı yemem, dur. Sen kimsin lan? Oğlum <laughs> ağzına tüküreyim diyecektim. Şeyler, tepkiler karıştı.
Yiyecek ağız bulamadı.
Yiyecek ağız bulamadı gel.
Kendi ağzını yiyor adam.
Oğlum bunlar kim lan?
La adam geldi diyorum ya oğlum ben ne diyorum.
Allah Allah. Ha, bir geldi önümde, tamam. Çok yakın bana. Ben bunun ağzına tükürmem şimdi? İki geldi. Alper senin dibinde lan herif. <laughs> Alper senin dibinde lan. Yedi benden o. Dikkat et.
Selamünaleyküm.
Alper. Ağzına vur, ağzına vur, ağzına vur, ağzına vur.
Adam bana sıkıyor, ben adama sıkıyorum. İkimiz de birbirimizi vuramıyoruz.
At lan top at, top at lan top at. O da bot değil, o da bot değil. Ha oyna, öndekini oyna. Let's move, let's move, let's move. Let's move bro. İşte bu. Mumya var adamda bu arada Meto.
Böyle oturacak yani.
Sen bunu gör, sen bunu gör, tamam mı?
Sana layık.
Yani kafayı yersin.
Sana layık yani.
<laughs> Neymiş lan Allah seversen.
Giy abi, bir tane bir tane giy, üzerinde görünsün.
Şu mu?
<laughs> Giy bir tane.
<laughs> Bu ne ya? Sarı değil mi? Sarı değil mi diyor.
Bir tane giysin.
<laughs>
Sana aynı
Giysene oğlum, giy. <laughs> Abi çok güzel değil mi Meto? <laughs> Meto küçük çaplı, küçük çaplı mumya, mumya kanka.
Ya oğlum. Kardeş ben bununla hiç korku sağlamıyorum lan.
<laughs>
Bu ne lan?
Oğlum çok güzel lan.
Oğlum ben bunun...
<laughs>
Kanka bir şey değil mi? Lan ben bunun içine salsam çıkmaz lan.
Oğlum çok güzel. <laughs> Salma kanka.
Enemies ahead.
<laughs> İçinde birikir kanka.
Ya oğlum ya.
Kanka biriktir biriktir çıkardığın zaman.
Salih abi teşekkür ederim. Sağ olasın, hoş geldin.
<laughs> Ya.
Teşekkürler, beğeniler, paylaşım. Oo. Lan gerçek adam bu bitmemiş.
Olabilir.
Lan var ya adam orada dedik ya biz sana.
Daha hala var galiba.
Sen bit sen bitti öldüler dedin ya oğlum. Ben o yüzden bıraktım.
Lan iki kişi söylüyorlardı dedim, bitirdik dedim.
Şunu kim attı? Bunu onlar atmış. Oraya bir tane atsanız lan, orada yatan var herhalde.
Ben bir salladım ama yetişir mi bilmiyorum. Tam diyorduk hakikaten ha.
Vallahi Cio giyer ama. Doğru.
Bro. Let's move. Follow me.
Evlere atladın ya evlere.
Değil mi Muzucan, bence de.
Follow me, follow me. Aa, dur, bombanız var mı?
Oğlum üç on lira lan.
Dur, dur, bende bomba var, gel.
Lan olan sövecek lan. Ama bu bizim umurumuzda mı?
Değil. İmkansız.
Ben de yakayım mı? Haşlayayım mı?
Şşş.
Kardeş. Şş. Yunan Yun, Yunan kavurma lan. Yunan kavurma ha?
<laughs> İnan kavurma.
Y- Yunan kavurma yapak mı?
<laughs>
Lan patlamazsa bak sıkıntı. Tam patlatmalık atman lazım.
Patlamazsa sıkıntı hakikaten.
Yanına geldi. <laughs>
Ne lan, ne şüphelendin mi benden, ne? Ne? Anlamıyor ki dediğimi, ne alakası var? Saçmalama. Mete bunun elini kolunu tutamıyor mu ben ya?
Oha! Oha loot atıyor. Oha şey attı.
Aa! Lan?
<laughs> Kardeş.
Bro? Bro?
Bro. Biz buna foto, foto korkusu diyoruz.
What are you doing?
Lan geri ver lan. Her şeyi geri aldı ya lan.
Bro? Bro, what are you doing? O ne?
Aa adam mermilerin hepsini bana atmış. Lan kim attı onu?
O ne? What?
Kim attı onu?
What? Al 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 al.
Al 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 al.
Okay? Bro. Vay. Vay.
Lan ne artistlik yapıyorsun? Al bana baksın bak. Look at me desin. Lan.
Look at me. Look at you.
Ha.
Yok, look at he, pardon.
Ha. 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 Ha.
Ya da him de olabilir oğlum, tutturamadım lan.
Ha. Ha.
Alper, bu adamın ağzına tükürmemiz lazım. Yürü gel.
Gel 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 gel. Arabaya binsin, arabaya binsin. Bomba çekip korkutacağım onu.
<laughs> Hadi gel, tamam, çok mantıklı, gel.
Pat, patlayacağız.
Alper ama hızlan, tamam mı kanka?
Dur.
Hızlan iyice, iyice hızlan.
Bro.
İnmesin.
Bir dakika. Bro, you are ready?
Şey yap. E, Esat bum bum de.
<laughs>
<laughs> Oğlum karıştırma lan. Ülkeleri karıştırdık oğlum biz şu an.
Oraya, or oraya gelsin o birader.
Yani söyle söyle anlar o.
Are you ready bro?
Yani söyle söyle.
<laughs> Do you listen me now?
Yeah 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 bro, yeah bro.
Aha, oğlan mikrofon açtı ya lan.
Okay. Guys, I have nothing. Where is my loot? <laughs>
Let's let's bomb, let's bomb.
Eh, your loot is mine.
No, no! No, no.
Aa, ya.
Please. Trust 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 me.
Adam, <laughs> adam atladı ya lan.
Okay.
<laughs> Ay
Kanka bunu, bunu
It's your time to trust me.
no no no.
It's your time to trust
No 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 no
dur lan.
me, okay?
Lan lan
It's
no no no.
lan.
your time. It's
No no no.
Ağzını tüküreyim senin.
No ağzına tükürdüm. No.
Sa- sana güvenmem lan push.
No.
Kanka ben bu adamı sevdim lan, ben bunu öldürmeyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs> What is your name bro?
uh, Steve.
Steven. Steven, nice to meet you.
Steven. Nice to meet you bro.
Nice to meet you guys. Nice to meet you guys.
Eyvallah. Gel gel gel.
Let's go.
Yayın
Let's go.
Gel gel.
açar, yayın açar lan bunu.
Senin ağzına tükürdük, yürü gel. Alper sür. <laughs> Hacı bombayı hazırlayın. <laughs>
Kanka bir şey diyeyim mi? Bunu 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 öldürmeyek ama böyle arada bir korkutak.
Oğlum sen niye gülüyorsun lan? Ben dedim anlıyorum da gülüyorsun lan he. Oğlum sen niye bomba çekiyorsun lan? Şşş. Oğlum sen beni anlıyor musun? Bak sende Türkçe var bak. Ben fark ettim onu.
Okay bro, again.
Eee. <laughs>
Again. Are you ready? Let's go.
And <laughs> like no life to jump.
Bu bum bum.
No life.
Lan lan lan.
No life.
Oh!
<laughs> Oğlum manyak. Oğlum manyak mısın ya? Dur yapma dur.
Bro, five, four, three, two, one.
No, no, no. Bef- before I had life, I had life.
Ah!
Go.
<laughs> Oğlan, oğlan da alıştı lan.
Ya hayır no no no.
No no no. Lan dur Alper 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 Alper.
La oğlum o sis.
Lan biz onu at, attım ya.
La sis, sis atmış, sis atmış. Ağzına vurdum, sis atmış.
Was smoke? Was smoke?
Bro, bro, eee, come here
Oh ya.
<laughs>
to to Facebook. Yok, come come to Facebook now.
<laughs> Kanka yayının ismini söyle de şey yapsın.
Live live.
Eh, I I I I am I am streamer.
Şekerci Gaming.
On live now.
Oh, I can support you.
Ya.
Eee Fe- Facebook support you mu?
Okay, I can support you. I'm support you.
Ha, bana destek olacağım diyor.
Dur ben, ben buna yazayım dur.
Okey.
After the game, after the game, you give me, you give me link.
Okey yaz sen yaz.
Link at diyor.
Link mi? Oğlum gellik gel iş diyor lan bu.
Ya link ya linç.
<laughs> Oğlum iş nereye gidiyorlar?
Dur olana yazdım.
Facebook yaz bir de kanka. Facebook, Facebook.
Dur lan onu.
Facebook on live now.
I can make you famous.
Mazot bitti.
You know?
Eee I, I, I don't understand.
Benzin bitti.
Facebook, Facebook. Şekerci Gaming.
Facebook.
Facebook aynen.
Uh, do you speak English, man?
Yani little, little, little bro.
A little bit. Okay, listen to me.
Little.
I am a streamer.
Yep. Yes.
Aynen.
I am
Teslim olan adama ateş edilmez. Bence de adam teslim oldu.
kendi de streamer diyor lan.
Sevdim ben de o yüzden.
Ee, you, are you streamer?
Are you online now?
Are you streamer?
Uh, yes. Yes, but now I, I'm off.
Araba.
I'm offline.
Wow, dur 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 dur. Rush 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 rush.
Nerede lan nerede?
Top at top at top at.
Kanka durdu durdu. Durdu lan durdu durdu.
Oğlan mik bozuk demiyor muydu lan Cacı?
He.
Ne
He.
Ya işte böyle mik açtırırlar birader, hadi bak.
oldu şimdi?
Where is, where is enemy?
Adama böyle
Oo, şurada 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 şurada.
There, there, there.
to- Toto korkusundan mik açtırırlar hadi.
O ne demek kanka? Söyle ben söyleyeyim.
We need the knock.
Toto korkusu.
Ne?
Toto korkusundan kimi kaçtın değil mi?
Bilmiyorum ki, ben de bilmiyorum.
One knock.
<laughs>
Okay. Boom.
Kurban okey deyişini.
No boom.
Alper gel dalak Alper.
No no boom no boom no boom.
Oo!
No boom no boom.
Ağzına edeyim kurban senin. Lan benzin bitmiş.
No boom no boom. No boom no boom.
Aynen aynen, bence de noobsun kanka.
Yeah.
Bence de noobsun.
Bro, bro, pro.
Adam bir şey değil mi? Bu oğlan oynuyor he.
Lan Metin beni kaldırsana, ağzına vurdum ona, ne bakıyorsun sen?
Geldim mi? Kanka adam kaldırsın ya.
Lan adam düştü mal, gelsene.
What the fuck?
No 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 no.
No no.
Don't kill.
Um,
Don't finish, don't finish, don't finish.
Don't dead. Ondan.
Alper öleceksin Alper, Alper öleceksin Alper. Bomba at.
Geç geç cover, cover'a geç, cover'a geç lan.
Please please. We are coming.
Dur. Wait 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 wait. Ağzına tüküreyim senin.
it, is that the bomb?
No no no.
Headshot attım, headshot attım. Bakamaz o.
Bak ona.
Geç hemen kaldır. Kaldır kaldır kaldır. Alper oynuyorlar. Helal.
Öldüm.
I have nothing, man. I What the fuck?
Hayır.
Ya.
Lan dövme lan. Push.
Alper sen niye oradasın ya?
Man niye orada olmayın? Ben olmasam siz öldünüz Allah Allah.
Çok mantıklı kanka da ya niye patlıyor?
Sisim yok. Alper oynuyorum ben sana.
Üçü de orada bak. Onu gidin öldürün onları.
Lan, aa bunlar üçü de orada lan, yaklaş yaklaş. Cross yaklaş lan, yaklaş ne demekti lan?
Come on, come on.
Lan gir işte, gir, go go go.
Come on man.
Left and left move.
Put your hands up.
Put your hands up.
Put your hands up.
Yeah man.
Alper. Alper dalıyorum. Hazır mısın?
Come on.
Ha, bitti bitti. Gel gel gel. Yeah yeah
Yeah, what a
Hadi bakayım.
yeah.
yeah bitch.
Yeah, come on baby.
Yeah. Ondan. <laughs>
Eee, where is your channel bro?
Çok çok eğleniyorum şu an ya. Ben bu oğlanı sevdim.
For number.
Arkadaşlar İngilizcemizi geliştiriyoruz, yanlış anlamayın.
St Steven, Steven.
Evet, yeah, come on. Aa!
İngiliz aksanıyla konuşuyoruz. <laughs>
Steven, where is your uh, channel?
Kurban şey deyişi, okey deyişini gördün kanka. Okey.
Okay man, come on.
I'm I, I just kidding, man. I'm not streaming.
Ne? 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 What?
Not diyor. Not diyor, olumsuz diyor.
Uh, what is your name? Then what is your name?
No, no, no.
What is your name?
Steven değil miydi?
Steve. Shroud.
Steve, Steve.
Ne?
Anlamadım. I don't understand bro.
Şey, hmm,
Shroud, Shroud. Do you know the Shroud?
Stroud, Stroud, Stroud.
Ne o?
Yes.
İsmi mi?
Ee, your name Cigobugule. Sana Cigobugule diyeceğiz.
<laughs> Cugubugule.
Jug Jugubulidis.
Ha? You name Cugubugule. Repeat after me. Cugubugule.
Kanka yayını, yayını bulmuş mu? Onu sorsana, yayını bulmuş mu?
Şey, eee, can you find can you find him?
La. Le.
Can you find him? Facebook online.
Uh, what's the name of uh, Facebook?
Eee
Lan burada arkadaş yok.
Ay, ay yazdım ya.
Your Facebook?
ulan ulan
I'm right, I'm right.
bak, eee his read.
Right, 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 right.
He he write he write lan. Read ne oğlum, write lan. Yaz.
Şekerci Gaming, okay.
Oraya oraya sis attılar bak.
Yaz oraya.
Gaming yazınca da bir anlar ki anasını satayım. Daha doğrusu söyleyince.
They are they are watching more people now.
Ne?
Ne? What?
How many are alive right now?
Ha, right now uh,
Kaç kişi izliyor diyor ya?
Ha, kaç kişi izliyor diyor. Kaç kişi izliyor diyor.
eighty, eighty, eighty-seven.
beş yüzde.
<laughs> You're lying.
Yo, I am not liar.
Fazla bir skor, fazla bir kişi söylemedik ki oğlum, bin demedik lan.
Oğlum binde binde diyebilirdim oğlum. seksen yedinin neyi liar lan?
Bence de neresi lay oğlum,
Beğenmedi mi?
Neresi liar?
böyle lay mı olur lan?
<laughs> Oğlum bir oğlum biz daha fazla izleniyoruz lan normalde.
Cacık.
<laughs> Ağzını burnunu kırarım bak sen.
Ee,
Lion ne lan?
So,
Ne diyor?
Ha?
yalan yalan.
Yalancı demek, yalancı demek.
so they are they are la they are laughing with me right now.
Efendim.
All these people to jump from the vehicle.
Ne? Ne?
Çok hızlı konuştu kanka, anlamadım.
Oğlum azıcık yavaş lan. Spil. Spil mi? Stil miydi lan hecelemek Meto? Spell miydi? Spil miydi?
Hecelemek mi?
He.
Spend.
Kanka sen farklı yerlere gidiyorsun ben.
Spend. Spend miydi?
Kurban dur.
Spend ödemek demek lan.
Ben neydi?
<laughs> Ödemek demek. Adamı bağ adamı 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 bağışçı yapacağız lan.
Eee
<laughs> Tamam oğlum işte bağış yapsın.
He doğru.
kanka kanka bu en, enivicik enivicik eşittir.
<laughs> Eşittir ne ya?
<laughs> Cacık cacık caciki.
He, four, four one four one yo one number one number eee Caciki Caciki one number
Salatalık.
Jajik, Jajik.
Caciki Caciki.
Sen salatalık turşusu desene kanka.
Ama anlam Caciki'yi zor anlıyor lan.
Kardeş o zaman ben de derim ki are you <laughs> kidding me derim, patlarız hadi.
<laughs> Oh no no bro.
No.
No bro no bro. Lan yapma mal. Burası <laughs> zekalı dur. No no lan oğlum bu da sis çekiyor garibim, korkutacak bizi. Ha.
Slow say diyor bak. Slow say.
Eee e, slowly say bro, okay? Because because uh, we are, bir dakika dur dur stop stop.
O scam var.
Ee, Alper'e stop diyorum ya. Alper dön geri Alper.
What a bitch. Ne?
Alper'e niye stop dedim oğlum ben ya?
<laughs> Alper de İngilizce öğrenmeye başladı hacı.
<laughs> Alper'e de.
<laughs> Komik videolardan <laughs> duyduğumu söylüyorum.
<laughs>
Ya yok Leyla ya, random mesajı da bu konuşmuyordu bayağı, sonra dili açıldı oğlanın. Bro bro.
Lan bir yayına gelsin de selam versin lan.
Ah.
Hi desin hi.
Please eh, come to Facebook. Eh, we are waiting. <clears throat> Okay?
After, after the game, okay?
Oyundan sonra geleceğim diyor.
Ha oyundan sonra. Okey.
Ulan oyundan sonra
Bright,
Ulan
yayın kapanıyor,
bright chat. Okay, bright chat.
biliyorum bu işi, anlıyorum ya.
yayın.
Ya.
İyi, okey, okey.
Bright chat. Yayından sonra ma- maçtan sonra bakacağım diyor.
Oğlum yayını ben bu oğlan için kapatmayacağım mı lan? Bekleyeceğim mi şimdi ben bunu lan?
Lan kapatsan ne kapatmasan ne, kapattığın zaman da görür zaten.
Biraz bekleyelim kanka, belki olan
Hey.
can görmez ama.
Olsun ne fark eder ki?
Okay, time to die. It, it's time to die, guys.
Okey.
Time to die.
Yarın bakarım mı diyor, ne diyor?
Come come.
Gel, come come come. Lan şov yapma.
O da uçarak girdi lan mı?
Hadi bakayım benim gibi girmeler falan. Lan sen bizim yayını izliyor muydun? Doğru söyle cacık.
Ya bu adam ben yayıncıyım diyor zaten, ben anlamadım ki. Ee, are, are
Harbi mi?
I am streamer diyor.
you are you are you are you are you streamer bro?
I am streamer diyor.
O neymiş lan? Ayruti neymiş?
No, no, no.
No no okay tamam okay. We are streamer.
Sık sık.
Okay. Let's move baby.
Şey, Cigubugule gel.
Lan mermilerimi almayın.
Elif Yunan askeri.
Mermilerimi almayın.
Do you need Bugula?
Cugubugule.
Bu arkadaş normalde arkadaşlar Yunan askeri ama
Cigubugule. Bak bak. Şşt.
askeri dediysem yani asker değil tabii.
Bak. Bak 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 bak.
<laughs> Normalde bunu denize dökecektik
İ i.
Alper sen nasıl yapıyorsun?
ama dedim piratayı.
Kanka gel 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 üçümüz yan yana gelin, yan yana gelin. İyi bak.
Bro.
Dur.
Bro. Bro come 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 come.
Bir fotoğraf çek. Fotoğraf çek.
Bak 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 hadi yap bak bak.
Come.
üç iki bir.
Photo?
Ya foto.
Ee,
İ i i i i i i.
e, e, e.
<laughs> Ya oğlum, oğlan diyor ki manyak var orası da nereden düştüm diyor ya.
Lan oğlum bak.
Oh, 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 guys, my neck, my neck, my neck, my neck. I can't, I can't move.
Manyak diyor lan.
What?
Manyak diyor.
I can't move.
Mum mu?
I can't move. Hareket edemiyorum diyor.
Ha, aa, vay.
Why? Why?
Ya bro bak.
My.
Oo, bak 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 geliyor.
<laughs>
<laughs> Çok güzel.
I okay. I'm right. I'm okay. I'm okay.
Ha tamam gelebilmiş.
Okay, okay.
Hızır Yunus'u da, Hızır
Sıkıntı yok.
Are you right?
Yunus'u da, Hızır Yunus'u da.
Are you right? Ya senin ağzını yutarım ya.
Şeyi söyletsene kanka. Hızır Yunus'u söyletsene.
Ah.
Aynen aynen iyi yüzer bu arkadaş da neyse yüzdürmeyeceğiz.
Ee, repeat, repeat after me, repeat after me bro. Okay?
Normalde denize atacaktık bunu da.
Please repeat after me.
Şey desin kanka. Lan ağzına tükürürüm.
No, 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 no yap. No, bak oğlum bak. Bak. Bak.
Why you why you don't trust me?
Ee, because Because we don't understand bro.
<laughs> Alper. <laughs> Oğlan kaçtı lan.
Why you don't trust?
<laughs> Lan oğlum.
Can I buy this uh, this car?
Discover?
Kar kar. Arabayı diyor.
Karma?
And I need this
Bin de kaçak mı diyor?
Ee,
car.
Ha.
ee,
Is is this for sale?
Ha, bu arabaya ihtiyacım var diyor.
şekerci mi diyor?
Şekerci farkı mı?
Kim diyor lan onu?
Kim dedi lan o ses?
Onu kim dedi lan?
O ses nereden geldi?
Lan?
O ses kimle çıktı lan?
Lan senin arkanda Türk var.
Şekerci farkı.
Gel lan buraya, gel buraya, gel. Gel buraya gel.
Şekerci, şekerci farkı dedi lan biri.
Gel buraya gel gel, duydum onu, gel. Kaçamazsın bir yere. Gel, kaçaman kurtulaman gel.
Harbi öyle dedi ha. Tümü mü açık sizde?
Sen de senin arkanda Türk var, tamam mı? Gel buraya. Sen şu an yurttasın, tamam mı?
Murat gelin damından
Kanka bir dakika bir
Türk var yanında senin.
atlayamam.
dakika. Tümünüz mü açık? Tümünüz mü açık?
Hayır, tümü kapalı bende, tümü kapalı bende.
Bak bu adam bu adam e, vurduğumuz adam Türk. O adamın tümü açıksa onun sesi gelmiştir bize.
Stay. Uh, listen to me, guys. Stay stay all uh, on ten, ten meters, ten meters, ten meters away from me.
Ha gel. Ka
ten, ten meters.
Nasıl olayı hemen çözdüm ama chat.
Ten metre mi?
Hadi bak.
Okey.
Go there. Okay. Let's go.
Okey.
Let's play a game. Don't move. Don't move. Don't move. Don't move. Don't move.
Tamam.
Don't move.
Hareket etme diyor.
Ee, I don't know. I don't know.
I, I say one, two, three, and and turn.
Lan saklambaç oynayak diyor ya.
If you move,
Okey.
Bir.
if
Saklambaç oynayak diyor.
Hadi
you move, you lose.
Ağzıma ediyor.
gel gel.
Okay. Don't move.
Okey okey.
Ama ama
Don't move.
Okey okey okey.
alana girelim, alana girelim. Alana lan, alana girmedik.
Tamam elli saniyede yaparız hemen hızlıca.
Okay. Stop. Stop.
Okey hadi.
Stop. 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 Stop.
Let's move, let's move.
One, two, three. Don't move.
Lan.
Anasını satayım.
Hey.
<laughs>
O.
Number three. Number three. You lose. You lose, man. You lose.
Hareket etme diyor.
Alper yakalandın.
Ağzına tüküreyim.
<laughs> Alper yakalandı oğlum.
Why you move?
Alper sobesin hareket eden yanıyor kanka. Saklambaç değil, hareket eden yanıyor.
Aha, one, two, three, four.
Nasıl lan? Lan dur lan cacık karıştırmasın ortalığı. <laughs>
Meto, meto, meto. dört, dört. Sen, sen, nine. Ağzına tut.
Ne lan, ne oldu lan?
Ha bu, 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 bu. Bu, bu, bu. Hareket etti. Geç, geç, geç.
Ne diyorsun lan?
Olabilir. Ebesin ha, ebesin, ebesin hadi.
No, number one.
Number one.
Tamam hadi.
Say.
One, two, three, four, five, six, seven, no, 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 no.
Say, hadi, yeter, yeter. <laughs> Tamam hadi.
Hadi bitti. La bakayım lan. Anam.
I don't. I don't move. What the fuck? <laughs>
I don't move. Tamam okey.
Hareket etti.
Ha hareket.
Yürü.
Okey okey. Again, again, again.
Lan yürü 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 yürü. Ege'ni mi kaldı oğlum,
Oh oh.
Go, go.
yürü lan.
Safe zone, safe zone. Hadi hadi hadi. Go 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 go.
Lan oğlum benzini bitmiş bunun lan, mazot yok.
Lan.
Go on, go on.
Yürü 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 bin.
Bunda var, bunda var, bunda var.
Oğlum yayında
Lan ne güzel oynuyorduk lan.
Saklambaç değilmiş arkadaşlar ya. <laughs> Hareket eden kaybediyor.
<clears throat>
Lan bunu bir yerde oynayak biz lan bunu.
Evet, adam var.
Güzelmiş ha bak.
Vay adam var. Alanda değiller kanka, devam et devam et.
Oo.
Kardeş ne oluyor yukarıda?
Yukarıda birbirine fight.
What's going on bro?
Aman. Şak şak yani.
<laughs>
Eee <clears throat> add me bro, okay?
Be, be,
Yeah, man. I will talk.
E, add me.
bence bence bootcamp kadar eğlendirdi.
Oo, oo adam yanında yanında yanında.
Ana bro.
Şurada.
Enemies ahead.
Arkada var, arkada var. Alo.
Yat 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 yat.
Arka nere lan?
Oh.
Eee three three enemy. Okay? Three
I mark one.
Şurada adam var.
enemy, three enemy, three enemy, three.
Şurada, şurada da adam var, orada da var.
Enemy mi?
Neyini?
Rush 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 rush. <clears throat> Sağa rush, sağa rush, rush. Let's move, let's move, let's move.
Dead, dead.
Ne dedi lan? Bura ölmedi oğlum.
Kanka şu aşağıdaki adamlar var ya, bunlar nerede?
Oğlum siz aşağıya vurdunuz.
Aşağıya vurduk.
Bura ölmedi.
Aşağı...
Bura alo.
Hayır hayır, şurada adam var, şurada adam var. Arabaya biniyorlar.
Burada.
Ara araba hareket ediyor. Ay! <laughs> Arabada giderken çıktı.
Rush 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 bro, rush bro, rush bro.
Alanda değiliz lan.
<clears throat>
Meto Meto bin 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 bin.
Kanka.
Okay. Let's finish.
Kanka soldan araba gidiyor Alper.
Bisiklet alak gidelim kanka biz de alana.
Nasıl kurtardım oğlan ama ha?
Oh, man, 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 man. Enemies there, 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 there.
Ya la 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 la.
Der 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 orada, evet bence de orada.
Adam mı? Okey bence bak o bende, o bende, o bende.
Adam var diyor lan.
Düşman orada diyor bak. Lan araba gitti ya, hadi ya.
Bura anlamadı bak.
Alana gidelim.
Bende o.
Go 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 go.
Come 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 come.
Go lan go. Açık araba gitti Alper buradan böyle sağa doğru gidiyordu.
İlknur, <laughs> İlknur adam da bizden ya.
Ha bak şurada şurada şurada.
Sağ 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 adam sağda.
Left left left.
Nerede lan? Şş, görmüyorum görmüyorum.
Sol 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 sol. Tepeye çıkıyor, tepeye çıkıyor.
Çıksın. Oyna.
Now. Şimdi şimdi şimdi. Lan nerede lan?
Okey.
Lan ne?
Durdular durdular.
Önümüzdeler.
Ya.
Okay man. Rush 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 rush. Rush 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 rush. İşte bu, işte bu.
Tamam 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 tamam.
Let's finish, let's finish. Şurada. Let's finish.
Nerede lan?
Buradan adam önünde bir yerde ya.
Biri sıkıyor lan.
He bir sıkıyorlar, göremedim adamı.
Şurada bir yerde ya.
Lan manyak, nereden sıkıyorsun sen ya?
İyi. İşte bu.
<laughs>
Bro, bro.
YouTube, YouTube'a video.
Vay be.
Come to come to Facebook, okay? Come to Facebook. We are waiting. Şekerci Gaming. We love you.
Ya.
Bu maçı, bu maçı YouTube'da görürseniz ne yapıyorsunuz?
O komedi ya var ya.
Videoyu ve videoya bir like atıyorsunuz. iki yüz like yapalım. iki yüz like bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.